Arkadaşlar bugün bilgisayarıma virüs bulaştıracağım. Çek. Virüs bulaştıracağım. Nasıl düşünüyorum?
Aslında bilgisayarımız yoktur.
Zaten virüs bulaştırdım. Görüyorsunuz WannaCry Exe diye bir virüs. Nasıl götürür?
Siz yüklemeyin. Bizim virüs korumamız var. Onun yüzünden böyle, yoksa bu virüs daha da kötü. Ama silinmiyor.
Şimdi sizin için bir virüs yükleyeyim. Bakalım o virüs bize ne yapacak? Sil şunları desek. Yok boş ver, sen silme.
Ah.
500 yılda siler.
Hemen ediyor.
Neyse silindi.
Şu an çekirdek çitliyorum arkadaşlar. Virüs. Bilgisayara virüs bulaştırırken ben çekirdek çitliyorum.
Evet. Virüs bulaştırıyorum. Önce bunu indireyim. Sonra bunu indirmeyeceğim. İniyor. O zaman tüm virüsleri indir. Tüm virüsleri indir. Burada bir tane virüs vardı. Şuna mı tıklıyorduk?
Yok.
Burada değil.
Microsoft mağazasını.
Microsoft etkinlik değil. Evet. Mağazası nerede? Lan mağazası nerede? Microsoft mağazası nerede?
Neyse ya, çık çık.
Evet. Aa, Microsoft mağazası. İndiriyorum arkadaşlar. Her şeyi indireceğim. Yüklendi. Şunu da yükle. Botoks yükle. Ping pong yükle. Yani tıklayıcı yükle. Aha, otoklikleri tıklayıcı derken. Oyunlar, programlar burada. Her şeyi indiriyorum arkadaşlar. Her şeyi. Ay bu yüklenmiş. Hemen hemen. Hemen hemen. Pong da yüklenmiş. Oyna.
Oynayalım bakalım.
Vurmak için tıkla.
Oo.
Maşallah maşallah. Kazanan altın var.
0. Ne kardeşim? Ne yapacağız bunda?
Dalga var, dalgalar var. Düşün.
Yürüme var mı oyunda?
Ya çık ya. Neyse buna bakmış olduk.
Tıklayıcıya girelim.
Botoks. Botoks.
Boş ver ya, çık.
Anlaşılan bu da bir şey değil. Şimdi Pong. Pong'u deneyelim. Pong. Oo, zor zor. Biz zor. Bizim takım neresi lan? Bizim takım burası. Ha, burasıymış. Çekil. Lan dur senin takım. Başla hadi başla. Başla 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 başla.
Bilgisayarınız arkadaşlar biraz kötü. O yüzden çökebilir.
Yani şu an. Böyle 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 böyle. Tuku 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 tuku. Şüpheli bir kötü amaçlı. Aha lan dur. Virüslerin.
Mermizi indirdik.
Hayır, hayır istemiyorum. Bu program için. Hayır, ne oluyor? Arkadaşlar bilgisayar.
Bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gitti.
Bazı hatalar. Hayır ya.
Mavi ekran verdi. Bu bir uyarıydı sadece arkadaşlar. Siz yapmayın yoksa bilgisayarınız açılmaz. Format atmak zorunda kalırsınız.
Ve tüm her şey gider. Brawl Stars'ta 37.000 kupa yaparsınız. 737.000 kupa yaparsınız. Hiçbir işe yaramaz. Gider. Tarihe karışır.
Ha, sanırım silindi. Her şey.
Kurtarma. Hayır, elbette arkadaşlar. Bir şey var mı? Yazın. Yazacağım ben bir şeyler yazacağım.
Boş. Geriye tıkla.
Dur dur, kurtaracağım ben.
Geriye tıklayalım.
<laughs>
Arkadaşlar bilgisayara elveda.
Görüşürüz.